Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte sıcak suyla turşu kuracağız. Sıcak suyla turşu kurulur mu demeyin. Gerçekten şahane oluyor. Tadı, lezzeti mükemmel bir turşu bu. Geçen yıldan kurduğum turşudan bir kavanoz ayırmıştım. Özellikle sizlerle paylaşmak için onu da videonun sonunda birlikte test edeceğiz. Bakalım bozulmuş mu, yumuşamış mı, suyu bulanmış mı? Hepsini birlikte test edeceğiz. Öncelikle salatalıklarımızı yıkayalım, iki ucunu keselim, hazırlayalım. İsterseniz kornişonla da yapabilirsiniz. Aynı ölçüyü, aynı işlemi uygulayarak. Bir kasede sarımsak kullandım bu turşuda. Onları da önceden soyup hazırladım. Hazır ederseniz işiniz daha kolay olur çünkü. Bütün salatalıkları iyice yıkıyoruz. İki ucunu kesiyoruz, hazırlıyoruz. Büyük olan sarımsakları 2'ye 3'e bölüyoruz. Küçük olanları bütün atabiliriz içine. Bu 4 kilo salatalıktan 4 tane 1 litrelik kavanoz, 4 tane de 500 milimlik kavanoza yaptım ben. Öyle denk geldi çünkü. Yarım yemek kaşığından biraz fazla nohut attım 1 litrelik kavanoza. Bir tane de 500 milimlik kavanoz hazırlayalım. Ona da 3-4 tane sarımsak attım. Tabanına büyük olanları yine böldüm. Buna da bir tatlı kaşığı kadar nohut attım. Nohutları mutlaka yıkayalım. Salatalıklarımızı yerleştirelim kavanozlarımıza. Gelişi güzel atmayalım salatalıklarımızı ki bol bol salatalık sığabilsin kavanozlara. Yerleştiremediğiniz yerde salatalıkları bölebilirsiniz bıçakla. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız ki bu ve buna benzer birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak, haberdar olunuz. Bizi Instagram ve Facebook'tan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. İyice yerleştirelim, birazcık kayıyorlar tabi. Üzerine de yine sarımsak koyuyoruz. Küçüklerini bütün atalım, büyüklerini bölelim.
1 yemek kaşığı turşu tuzu. 1 litrelik kavanoz için bu. 1 tatlı kaşığı limon tuzu. 1 tatlı kaşığı iyice dolu değil toz şeker. Bir de 500 milimlik kavanoz hazırlayalım. Çünkü diğer kavanozları ben hazırladıktan sonra göstereceğim, videomuz çok uzun tutmasın, sıkılmayın. 2-3 tane sarımsak da bunun üzerine koyalım. 1 çay kaşığı kadar toz şeker koydum buna da, diğerinin yarısını koyacağız. 1 çay kaşığı kadar da limon tuzu. 1 tatlı kaşığı da turşu tuzu. Bütün kavanozları hazırladım. Büyük kavanozlara yarım çay kaşığı, küçük kavanozlara da çeyrek çay kaşığı kadar tane karabiber kullandım. İsteğe bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Aroması yakışıyor bence. Üzerlerine birer tane defne yaprağı koydum. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Geçen yılki turşuma da maydanoz koymuştum. İkisi de çok yakışıyor. Seçenek olarak bu yılda böyle yapayım istedim. İsterseniz maydanoz, isterseniz defne yaprağı. İkisini de kullanabilirsiniz.
Kavanoz kapaklarından mutlaka koyun kaynasın siz bu işlemleri yaparken. 1 litrelik kavanoza 1 çay bardağı sirke koydum. Bardak ölçüm 110 mililitre. 500 milimliklere de yarım çay bardağı. Üzerlerine kaynar su dolduruyoruz turşularımızın. Hepsi hazır. Kavanozlarımızın kenarlarını havlu kağıtla silelim. Kaynar kapakları kapatalım. Suyun içinden alıp sıkalım. Evet, biraz sıcaklar. Evet, bir bezin üzerine yeniden kapaklarını iyice sıkıştırarak ters çevirelim hemen. Üzerine de bir bez örtelim. 24 saat bu şekilde kalsın. Turşularımızı mutlaka çok serin bir yerde muhafaza edelim. Ben buzdolabında muhafaza etmiştim. Görüyorsunuz üzeri buharlandı çıkarınca kapağını açamıyorum. Hiç şüpheniz olmasın, gayet güzel tutuyor kapaklar. Gördüğünüzü açamadım. Bir bıçak yardımıyla gevşeteyim biraz. Evet, bakalım. Suyu da gayet berrak görüyorsunuz.
Elimle göstereceğim mutlaka. Çünkü görmeniz lazım yumuşamış mı yumuşamamış mı. Gayet de kütür kütür. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.